Merhaba arkadaşlar, Dershane Burada kanalına hoş geldiniz. Ben İngilizce hocanız Sena. Bugün 10. sınıf 1. dönem 2. yazılısı çözeceğiz birlikte. Aşağıda PDF mevcut. Orada önce kendiniz çözün, sonra videoyu açıp birlikte güzelce ilerleyebiliriz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum ve ilkine geçelim. İlk sorumuz neymiş? Choose the correct option. Neyi görüyorum? When, while kalıbını göreceğim ben burada. When ne anlamı katıyordu cümleye? Dığında anlamı katıyordu. While'da iken anlamı katıyordu. Ben cümleyi çevirdiğimde bu şekilde hem çevirdiğim zaman kulağa mantıklı gelene bakacağım hem de cümle yapısı olarak da kontrol edeceğiz birlikte. İlkinde ne diyor? She saw the dog. Köpeği gördü. She opened the door. Kapıyı açtı. Kapıyı açtığında diyeceğim. When'den sonraki yapım zaten benim simple past olması lazım. İki taraf da past olabiliyor. Simple past ama when'den sonraki simple past olarak karşılayacağım. Zaten dığında olarak çevirdiğimde de she saw the dog. When she opened the door. Kapıyı açtığında köpeği gördü dedim. A seçeneği olmuş oldu. İkiye bakıyorum. Martha was driving the car. Araba sürüyordu. Mike was sitting the back side. Back olacak. Back seat. Arka koltukta oturuyordu diyeceğiz. Yani ne diyorum ben burada? While anlamı katacağım. Marta araba sürerken Mike arka koltukta oturuyordu dedim. While'dan sonra da benim past continuous olmuş olacak cümle yapım. 3'e baktım. My brother was listening to music with headphones. Ne yapıyormuş? Kardeşi, erkek kardeş kulaklıkla müzik dinliyormuş. Sonra baktım. Ne olmuş? Kapı çalmış. Kapı çaldığında demem gerekiyor. Zaten simple past cümle yapım. Simple past'ta ne geliyordu? When geliyordu. Ne olmuş oldu? Kardeşi de o sırada kulaklıkta müzik dinliyormuş dedim. Dörde baktım. He was making dinner. Yemek yapıyormuş. He couldn't open the jar. Kavanozu açamamış. Bakıyorum ne diyeceğim? Yani yemek yapıyorken kavanozun kapağını açamamış diyeceğim. Zaten while'dan sonra neydi? Past continuous dedim. Cümlemi tamamladım. 5'e baktım.
Yine gördüğüm gibi past continuous yapısı var. Yani while diyeceğim ben buna. Ne yapıyorduk yani? They were doing their home. Ödevlerini yapıyorken Sarah spilled the coffee on the paper. Kağıdın üstüne kahveyi dökmüş demiş olduk. 6'ya baktım. Past simple yapısı görüyorum. Yani ne olacak? When olacak. When they walk into the office. Ofise yürürken I smiled. Gülümsedim. I was watching TV. The electricity went off dedik. Zaten simple past yapımı görüyorum. When olacak dedim. Tamamladım. I was on plane. You called me. 8'e baktım. Yine simple past yapısı görüyorum. İkinci kısımda A dedim. When olmuş oldu. They were hiking on the forest. They ran into squirrel. Ne yapmış? Sincap çıkmış önlerine. Bakıyorum. A seçeneğim yine run. Simple past olduğu için A demiş oldum. When gelecek. Ona bakıyorum. Was watching. Yine past continuous var. While diyorum. They were playing tennis. Oyun oynuyormuş bunlar. Her mother was watching them. Anneleri onlar izlerken ne yapıyorlarmış? Tenis oynuyorlarmış diye çeviriyorum. Ve tamamlamış oldum. Şimdi B seçeneğinde, B kısmında benden ne istiyor? Simple present tense ya da present continuous tense ile ben cümlelerimi tamamlayacağım. Simple present tense neydi? Geniş zamanda. Present continuous tense neydi? Şimdiki zamanda. O zaman ben zaten often, always, sometimes gibi sıklık zarflarını neyde kullanıyordum? Simple present tense'te kullanıyordum. Baktım. I often, he often demiş. Simple present'ta he, she, it'e ne geliyordu? S takısı getiriyordum ben. I, you, we, they'de fiile herhangi bir ek gelmiyordu. O zaman ne demiş olacağım? Goes. Be quiet please. The baby sleep demiş. Sessiz olun lütfen. Bebek uyuyor. Yani şu andan bahsedeceğim için benim present continuous tense kullanmam gerekiyor. Is sleeping dedim ve cümlemi tamamlamış oldum. At the moment. Şu andan bahsediyor. Yani ben şu andan bahsettiğim için ne kullanacağım? Yine present continuous kullanacağım. Tom dedim, is dedim. Eating demiş oldum.
Carol drive demiş. Her kids to football practice every morning. Ben yine every morning, every week neyde kullanıyordum? Simple present'ta kullanıyordum. O zaman Carol is driving değil. <laughs> Carol drives olmuş olacak, simple present dedik. Yine it always demiş. Always gördüm. Yine sıklık zarfı neyde geliyordu? Present'te geliyordu. Rains in Rize. Rize'de her zaman yağmur yağarmış dedik ve cümleyi tamamlamış olduk. <clears throat> Şimdi C'de benden ne istiyor? Cümleleri uygun kelimeyle tamamlamamı istiyor. Baktım şimdi. Mom gets angry with Paul. Annesi Paul'a kızmış. Neden? Çünkü his room is always ne diyebilirim? Kelimelerime bakıyorum. Ne koyabilirim? Messy gördüm. Dağınık demek. Dağınık olduğu için annesi ona kızmış. Messy şöyle çizelim, karışmasın. I want to be a football player when I blah blah. Ne istiyormuş? Futbolcu olmak istiyormuş. Ne zamandan beri? Küçüklüğünden beri futbolcu olmak istiyormuş. Küçüklüğünden beri, yani eskiden beri diyebiliriz. Grow up da gitti. Martin and Thomas are good friends. Neymiş? Martin ve Thomas iyi arkadaşlarmış. Fakat dediğine göre bir olumsuzluk söz konusu olacak. All time demiş. Ne kullanabilirim? Bakıyorum yukarı, yukarı. Argue diyebilirim. Neden? Çok iyi arkadaşlarmış fakat her zaman tartışıyorlarmış. They argue dedim. What time does the train to Washington? Ne zaman tren Washington'a ne diyebilirim? Bakıyorum. Depart diyebilirim. Washington treni, yani bölümü de diyebiliriz. Washington'a giden tren ne zaman kalkıyor dedik. Depart da gitmiş oldu. Silelim. Harry works WWF as a dedik. He helps to save animals' natural habitats. Ne yapıyormuş? Yardım ediyormuş hayvanları koruma ve doğayı koruma ya. Ne diyeceğiz? Yani bu bir dernek muhtemelen, buna da gönüllü olmuş gibi diyebiliriz. Baktık, evet, volunteer var. Gönüllü olmak.
Dedim, volunteer da gitti. Little Toby loves watching. Neyi seviyormuş? Little Tommy bir şey seviyormuş. Ne programı diyebiliriz? Yukarıda baktık. Educational görüyorum. Eğitim programları, eğitici programlar seviyormuş. Educational da gitti. This year, bu yıl, I will stop going out every day. Her gün dışarı çıkmayı bırakacağım, keseceğim. I will on my studies. Öğrenci studies, öğrenci demişim. Derslerime ne yapabilirim? Dışarı çıkmayı focus diyebilirim. Odaklanacağım. Dedim, focus da gitmiş oldu. Martha loves acting. Oyunculuğu seviyormuş. Bu yüzden ne demiş? She in the school plays every year. Her yıl ne yapıyormuş? Okuldaki oyunlara participate diyebiliriz. Katılıyormuş. Dedim, participate de gitmiş oldu. This price. Bu fiyat. The flights and all museum tickets. Tüm uçuş ve tüm müze biletlerine ne diyebiliriz? Includes. Dahil diyebiliriz. Bu fiyat dahilmiş hepsine. This ring is, it cost more than 2000 euros. Yani bedeli 2000 euro olduğuna göre bu yüzük ne olabilir? Bakıyoruz, valuable. Değerli. Dedik. Barbara bir şeymiş. Neye kadar? The bus arrived. Otobüs ulaşana kadar Barbara ne yapmış diyebiliriz. Keep me company. Kept me company daha doğrusu. Eşlik etmek demek. Otobüs gelene kadar Barbara ona eşlik etmiş. I have to ne diyebiliriz? Buna da hand in kaldı zaten. My project to history teacher before deadline. Bitirmesi gerekiyormuş, yapması gerekiyormuş hand in projesine. D'ye geçtik. Şimdi burada present continuous, present simple, will, will or be going to ile cümleleri tamamlayacakmışız. Şimdi simple present'e ne demiştik? Geniş zaman. Present continuous şimdiki zaman. Will şu an anlık karar verirken gelecek zaman ama çok da belli olmayan, kesin olmayan bir gelecek zaman. Be going to will'e göre daha kesin kararlar söylerken geleceğe yönelik going to kullanıyorum. Be going to. Şimdi baktık. Look that man. Bak şu adama bak.
Ne yapıyormuş? Köpeği besliyormuş. Yani şu anda oluşturduğumuz, yani konuşma anında gerçekleşen bir olay olduğu için present continuous tense kullanıyorum. Feeding diyorum. Birds fly'mış to other countries in winter. Bu geniş zaman. Ne yapıyormuş? Kuşlar kışları daha sıcak ülkelere uçar diyeceğim. Sorumu kullanıyorum. Do birds fly dedim. This soup taste var. Awful. Tadı çorbanın berbatmış. I can't eat it. Yani ne diyeceğim? Şu an tastes diyeceğim. Çorbanın tadı berbattır. I can't eat it. Yiyemem. Ne yapıyormuş? Sila have breakfast in bed now. Bakıyorum. Soru soracağım. Now dediği için zaten ne diyeceğim? Present continuous tense kullanacağım. Bakıyorum Sila. Is Sila soru soruyoruz. Having dedim. Cümlemi kurmuş oldum. Sorumu. I'm very angry with you. Sana kızgınım. Çok kızgınım. Now gördüm zaten yine. Ne diyeceğim? Baktım. Don't want demiş oldum. Bakıyorum. My cousins lie on the beach at the moment. At the moment gördüm ben yine. Ne diyeceğim yani? Bakıyorum. Continuous tense kullanacağım. Cousins dediği için are olacak. Lying olmuş oldu arkadaşlar. Next week görüyorum. Yani ben burada ne diyeceğim? Next week kesin bir şey belli olduğu için okulu festival düzenleyecekmiş haftaya. Is going to organize dedim. In the morning diyor. Ne diyeceğim? Ben bunu yine simple past'ta kullanıyordum. Simple present'ta kullanıyordum. Pardon. Opens.
Açılır. Opens değil. I hope you. I hope dediğim için ne diyeceğim? Walter to your party. Şu an ben ummayı bekliyorum. Onun da davete gelmemesini bekliyorum. Neden? Onu sevmiyormuş. Yani ne diyeceğim ben? Won't dedim. We are making a birthday card for dad. Babaları için ne yapıyorlarmış? Bir doğum günü kartı hazırlıyorlarmış. Will diyeceğim. Yardım edebilir misin? Yardım edecek misin diye soruyorum. Şu an konuştuk. Şu an belli olan bir şey. Yani çok kesin yardım etmeyebilirim. O yüzden ben will help diyeceğim. Ve tamamlamış olacağım. E'ye geldik. Benden ne istiyor? Will'la yine be going to karşılaştırması istiyor. Bakıyorum. This weekend gördüm. This weekend kesin olduğu için are going to demiş oldum. I think diyor zaten. I think, I hope gibilerinde ben zaten kendi fikrim olduğu için will getiriyorum. Çünkü benim fikrimce ama başkalarınca yani kesin bir şey olmayabilir. O yüzden kesinlik anlamı daha az olan will getirmiş olacağım. Yine this evening görüyorum cümlemde. Are going to olmuş olacak. I hope gördüm. Yani ne gelecek? Will pass olmuş olacak. My sister ne demiş? Physics at university. Üniversitede fizik okuyacak dediğimiz için bu kazanıp okunacağı bir şey. Okul olduğu için going to demiş olduk. Şimdi F bölümünde ne yapacağız? Present perfect tense'de cümle kuracağız. Bizim present perfect yapımız neydi? Have, has, verb 3. Past participle gelecek yani. I, you, we, they have ya da has fiilin üçüncü halini getirmiş olacağız. Şimdi bakıyorum. I have demişiz. Ha, my lunch. Yani I have had dedim. Have, has getirdim. I'de have geldi. Fiilimin üçüncü halini getirdim. My lunch dedim. She for here live 2 years var. Burada ne diyeceğim? She de has geldi. Live var. Live, lived oluyor üçüncü halde. For 2 years here.
Dedim. Ever in Ankara you be. Ne diyeceğiz? Soruda you'da zaten have. Have'imi getirdim başa soru olduğu için. Sonra you'mu getiriyorum. Be ne olacak? Üçüncü hali been. Ama ever'ımız da varmış başta. Ever getiriyorum. Been oldu. In Ankara olmuş oldu. Ankara'da daha önce hiç bulundun mu? Not finish she her homework. Ne diyeceğim? She'mi getireyim. Şurası çok karıştı ama neyse. Şuraya yazalım. She dedik. Bakıyoruz. Has geliyordu zaten. Ama not var burada. Hasn't olacak. Finish. Üçüncü halde finished her homework dedik. Diyemedik. Homework demiş olduk ve bu şekilde present tense'imizde, perfect present tense'imizde bitirmiş olduk arkadaşlar. Size de bunları yaparken başarılar diliyorum.